Selam. Koltukları döşemeye gönderince balkon mobilyasını eve taşıdık. Bakın şuradaki T V ünitesi kalkacak ve ben buraya bir salon masası düşünüyorum. T V ünitesini tam olarak burada planladım. Zaten en başından beri bu şekilde olmalıydı ama eşim salonun ortasında koltuk evi daraltır diye düşündüğü için yapmamıştık. Ta ki deneyene kadar. Denedikten sonra o da çok beğendi. Bu arada domateslerimiz de bir anda kızardı. Artık sabah kahvaltılarını buradan topluyoruz. Üst kata robot süpürge aldım. Şimdi onu açmakla uğraşamayacağım. Daha önemli işlerim var. Şuraya bakın. Evin içindeyken tadilat yaptırmanın bu kadar zor olduğunu niye kimse bana söylemedi? Her taraf toz, her taraf. Ustalarımız bir güzel duvarları kırıp daha sonra da elektrik hattını döşeyip ayrıldılar. Ben de bahçeye sofra hazırlayayım dedim. Çocuklar havuzdalar. Artık robot süpürgeyi de gece açacağım. Herkes uyuduktan sonra rahat rahat haritalandırırım diye düşünüyorum. Bugünkü menümüz tam bir yaz menüsü. Karpuz, dolma, cacık. Gerçekten bayılıyorum böyle serin lezzetlere. Zaten havalar o kadar ısındı ki gerçekten yemek dahi yemek istemiyor insan. Havuz sezonunu açtığımızdan beri çocukların iştahı da açıldı diyebilirim. Yüzdükten sonra gayet güzel yemek yiyor ikisi de. Akşam yemeğinden sonra bir telefonla misafir haberi aldık ama onlar yabancı değiller artık. Güzel bir çay sofrası hazırlayıp bahçede oturalım dedik. Akşamları bizim bahçe güzel bir serinlikte oluyor. Yalnız Alper kucağımda uyuyunca onu yatağına bırakıp tekrardan indim aşağıya. Buz gibi bir soğuk kahve yaptıktan sonra balkona geçtik çünkü bahçede üşüdük resmen. Misafirlerimizi uğurladıktan sonra müzikle birlikte mutfak toplarken eşim geldi. Sanki hiç yorulmamışız gibi bir de gece gece dans ettik. Vallahi biz kadınları mutlu etmek küçük bir sarılmayla geçiyor. Bütün yorgunluğum aktı gitti hayatım. Mutfaktan sonra hemen üzerimi değiştirip yukarıya çıkıyorum. Bakın elimde ne var. Gerçekten şu anı dört gözle bekliyordum. Çok şükür kavuştuk. Herkes uyuduktan sonra daha rahat haritalandırırım diye düşünüp açıyorum. Bu defa yerli bir ürün tercih ettim. Fiyatı gerçekten çok uygundu. Hatta ve hatta benimkinden bile iyi olabilir. Çünkü toz toplama hazneli aldım bu defa. Vallahi hiç de uçuk rakamlar ödemeye gerek yok. Gerçekten çok iyi iş gördü. En sonunda işini bitirince toz toplama haznesi de bir güzel vakumlandı ve kendi içinde temizledi. Bu arada ismi de Katya'ymış. E o zaman ne diyelim? Hoş geldin ailemizin yeni üyesi.